Denizli'de tırla servis minibüsü kavşakta çarpıştıktan sonra araziye savruldu. Kazada bir kişi hayatını kaybederken biri ağır 15 kişi yaralandı.
Buradan yoldan çıkarak boş arsaya.
Kaza akşam saat 18.30 sıralarında Merkez Efendi ilçesi Bozburun mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre iş çıkışı fabrikadan aldığı 14 işçiyi evlerine götürmekte olan Mehmet A idaresindeki 20S 0144 plakalı minibüs, Ömer Y kontrolündeki 31 NAB 67 plakalı tırla kavşakta çarpıştı. Çarpmanın etkisiyle her iki araç da yol kenarındaki araziye savruldu. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda ekip sevk edildi. Olay yerine giden itfaiye ekipleri yaralıları sıkıştığı yerden kurtararak sağlık görevlilerine teslim etti.
Desteğiyle araçtan çıkarılan yaralılar ambulansa bindiriliyor.
Sağlık görevlileri yaralanan araç sürücüleri ile Yasemin S, Sezai A, Melek Ü, Halime A, Şengül K, Nazmiye O, Nursel A, Derya S, Berkant M, Ozan K, Cavit A, Hacer K ve Firdevs Ç'yi kentteki çeşitli hastanelere kaldırdı. Sağlık görevlileri servis minibüsündeki Sultan Sevinç'in ise hayatını kaybettiğini belirledi. Yaralıların hastaneye götürülmesinin ardından olay yeri inceleme ekipleri kaza yerinde detaylı çalışma gerçekleştirdi. Sevinç'in cansız bedeni otopsi yapılmak üzere Pamukkale Üniversitesi Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Yaralılardan Firdevs Ç'nin durumunun ağır olduğu öğrenildi. Öte yandan kaza anı güvenlik kameralarına yansıdı. Görüntülerde servis minibüsü ve tırın kavşakta çarpışması sonrasında savrulması yer aldı.